Sosyal medyada sıkça karşımıza çıkan mükemmel ebeveyn görüntüleri aslında gerçeği yansıtmıyor. Sürekli mutlu, huzurlu, her şeyin yolunda olduğu aile tabloları görüyoruz. Ancak unutmayalım ki hiçbir aile kusursuz değildir. Bu filtreli paylaşımlar pek çok ebeveyni ben iyi bir anne baba değilim düşüncesine itiyor. Halbuki çocuk yetiştirmek iniş çıkışlarla dolu bir yol ve her ailenin dinamiği bir diğerine göre farklı ögeler içeriyor. Ebeveyn olma sürecinde herkes hata yapabilir. Önemli olan öğrenmek ve yola devam etmek. Türkiye Derste olarak bizler ailelerimize sosyal medyadaki karşılaştırmalardan uzak durmalarını öneriyoruz. Unutmayalım ki çocuklarımızın ihtiyaçlarına odaklanmak onların çok daha mutlu bir aile içerisinde büyümelerini sağlayacaktır. Türkiye Derste olarak gerçekçi ve samimi ebeveyn yaklaşımlarını önemsiyoruz ve her ailenin kendi şartlarına, standartlarına uygun yöntemlerle ilerlemesini sağlıklı buluyoruz.